Merhaba arkadaşlar. Spor pazarlaması dersimizin bu programında sporda pazarlama iletişimi konusuna değineceğiz. İletişim sürecini, pazarlama iletişimi kavramını, tutundurma karmasını ve doğrudan pazarlama konusunu inceleyeceğiz. Dilerseniz dersimize kısaca iletişim sürecini ve ögelerini açıklayarak başlayalım. İletişim süreci kaynak, alıcı, mesaj, kanal, gürültü ve geri bildirim ögelerinden oluşmaktadır. Kaynak mesajı gönderendir. Alıcı ise mesajın gönderildiği kişi ya da kuruluştur. Kaynaktan alıcıya gönderilen bir uyarı, bilgi, görüş ya da davranışın kaynak tarafından ortak semboller kullanılarak kodlanmasına mesaj denir. Geri beslenme ise alıcının mesajı nasıl yorumladığını ve nasıl tepkide bulunduğunu kaynağın öğrenmesine olanak sağlar. Son olarak iletişimin olumlu biçimde gerçekleşmesini etkileyen her türlü faktör gürültü olarak adlandırılır. Pazarlamaya konu olan her yaklaşım ve uygulama bir tür iletişimdir. Pazarlama iletişimi, işletme ile hedef pazar arasında olan bütün iletişim şekilleri, mal-hizmet karmasının dokunulabilirliği arttırır, tüketicilerin beklentilerini oluşturur ya da izler ya da müşterileri satın almaya ikna eder. Pazarlama iletişimi, işletmenin tüketici davranışlarını etkilemek için tasarımladığı iletiler, bu iletileri aktaran medya, bu iletiyi alan ve yanıtlayan alıcı ya da dinleyici üzerinde durur. Bir kuruluşun pazarlama iletişiminde yer alan bazı ögeler bulunmaktadır. Bunlar tutundurma, ürün, fiyat ve dağıtımdır. Tutundurma, işletmenin ürettiği mal ve hizmetler hakkında tüketicilere bilgi verme, onları inandırma, belli bir davranışa yöneltme ve hatırlatma çabalarıdır. Bir işletmenin ürünü sadece üretip, fiyatlandırıp tüketime sunması yeterli değildir. Ek olarak başka çalışmalar da yapılmalıdır. İşletmenin pazarlama faaliyetleri içinde önemli bir yeri olan bu çalışmaların stratejik biçimde düzenlenmesi gerekir. Bu da satışı arttırıcı faaliyetlerden en fazla faydayı sağlayacak bir biçimde en uygun tutundurma karması oluşturulmasını gerekli kılar. Tutundurma karması, halkla ilişkiler ve duyurum, reklam, satış tutundurma ve kişisel satıştan oluşur. Bunlardan kişisel satış ve reklam işletmeler için temel tutundurma yöntemi iken, diğer ikisi daha çok bunları tamamlayıcı bir niteliğe sahiptir. Sporda tutundurma, spor işletmesinin ürünleri toplumla bütünleşme ya da imaj hakkında insanlara bilgi verme ya da etkide bulunma fonksiyonudur.
İletişim sürecinin bilgilerini kullanarak spor pazarlama yöneticileri etkin tutundurma planları oluştururlar. Stratejik pazarlama planına benzer şekilde tutundurma planı her şekil ve büyüklükte olabilir. Fakat genel unsurlar tutundurma için de geçerlidir. Tutundurma planlamasının 5 temel adımı bulunmaktadır. Hedef pazarın özelliklerini tutundurma planlaması yapılırken mutlaka göz önünde bulundurulur. Planlama aşaması süresince hedef pazarlar tanımlanır ve tutundurma planlaması önceden alınmış bu kararlarla uyumlu olacak şekilde yapılır. Tutundurma amaçlarının oluşturulması, hedef pazarın özellikleri belirlendirdikten sonra gelen adımdır. Tutundurma amaçlarının oluşturulması, spor organizasyonunun tutundurmayla neyi başarmak istediğine bağlıdır. Sonraki aşama tutundurma bütçesinin belirlenmesidir. Tutundurma bütçesi oluşturulması ile ilgili olarak keyfi tahsis etme, rekabet durumu, satışların yüzdesi, amaç ve görev yöntemi gibi bazı yöntemler kullanılmaktadır. Daha sonra tutundurma karmasının geliştirilmesi aşamasına geçilir. Son aşama değerlendirme aşamasıdır. Tutundurma planının başarılı bir şekilde gerçekleşip gerçekleştirilmediğini anlamak için değerlendirme yapmak şarttır. Sporda pazarlama iletişimi içerisinde reklamın gücü yüksektir. Bunun nedeni reklamın yüksek görünürlülüğe sahip olması ve bunun doğal sonucu olarak geniş kitlelere ulaşma fırsatı yaratmasından kaynaklanılmaktadır. Ayrıca reklam marka farkındalığı, marka sadakati yaratma ve koruma, spor ürünleri ve hizmetleri için güçlü bir kimlik oluşturma gibi pazarlama iletişimi araçlarının gerçekleştirilmesine yardımcı olur. Diğer bir tutundurma karması ögesi halkla ilişkiler ve duyurumdur. Sporda halkla ilişkiler, sportif faaliyet ve ya da sporla ilişkili faaliyet gösteren kuruluşların hedef kitleleri ve paydaşlarıyla yararlı ilişkiler kurmak ve geliştirmek amacıyla yürüttüğü planlı iletişim faaliyetlerinin bütünüdür. Sporda halkla ilişkiler uygulamalarına çoğu zaman duyurum olarak bakılmaktadır. Oysa duyurum halkla ilişkilerin yoğun olarak kullanıldığı araçlardan biridir. Duyurum medyada olumlu bir sunuşla bir ürün, hizmet ya da işletme hakkında ticari bakımdan önemli haberler yayarak işletme ürünlerine olan talebi özendirmeye yarayan eylemlerdir. Yaygın olarak kullanılan duyurum yöntemleri, basın bültenleri, basın toplantıları, konuşmalar ve özel haberlerdir. Sporda halkla ilişkiler süreci müşteri, medya, toplum, endüstri, yatırımcı, sivil toplum kuruluşları, işgören ve devlet kurumları ile ilişkiler olmak üzere temelde 8 alana odaklanmaktadır.
Sporda halkla ilişkiler programları 4 adımdan oluşmaktadır. Birinci adım araştırma, var olan durumu değerlendirmek. İkinci adım planlama, bir halkla ilişkiler planı geliştirmek. Üçüncü adım uygulama, içsel ve dışsal paydaşlara planı anlatmak. Dördüncü adım değerlendirme. Planın etkinliğini değerlendirmek, değişiklik yapmak ya da geliştirmek. Kişisel satış müşterilerle karşılıklı olarak alım-satım ilişkilerinin yaratıldığı, onların sözle bilgilendirildiği ve belirli bir ürünü satın almaya ikna edilmeye çalışıldığı yüz yüze iletişim şekli olarak düşünülebilir. Kişisel satış uygulamasıyla potansiyel spor müşterisini gerçek spor müşterisine dönüştürmek için bazı adımlar takip edilmelidir. Bu adımlar olası müşterileri tanımlamak, ön yaklaşma, sunum, itirazların ele alınması, satışı kapama ve satış sonrası takip olarak sıralanabilir. Satış tutundurmaysa ani bir değişim yaratmak için tüketicilerin eyleme geçmesini amaçlayan kısa dönemli faaliyetlerdir. Tüketicilere yönelik satış tutundurma, çekme stratejisi, aracılara yönelik satış tutundurma ise itme stratejisi olarak değerlendirilebilir. Satış tutundurma yöntemleri, fiyat indirimi sağlayan tutundurma araçları, satış noktasında sergileme, çekilişler, yarışmalar, imza günleri gibi pek çok faaliyeti kapsar. Sporda pazarlama iletişiminde önemli konulardan biri de doğrudan pazarlamadır. Doğrudan pazarlama herhangi bir yerde ölçülebilir bir tepkiyi ve ya da ticari bir işlemi etkilemek için bir ya da daha fazla reklam medyasını kullanan etkileşimli bir pazarlama sistemidir. Doğrudan pazarlamada kullanılan teknikler, kullanılan medyaya göre doğrudan posta, katalogla pazarlama, kitlesel medya aracılığıyla doğrudan pazarlama, ticari amaçlı bilgi verici televizyon programları, etkileşimli medya, telepazarlama olarak sınıflandırılabilir. İletişim veri tabanı oluşturma ve dağıtım doğrudan pazarlamanın odak noktalarını oluşturmaktadır. Doğrudan pazarlama, işletmelerin ve potansiyel müşterilerin iletişim içinde olduğu bir sistemdir. Doğrudan pazarlamanın bugün ulaştığı en son noktada, İletişim teknolojisinin tüm olanakları kullanılarak elektronik ortamda pazarlama faaliyetleri gerçekleştirilebilmektedir. Evet arkadaşlar, spor pazarlaması dersimizin bu programında sporda pazarlama iletişimi konusuna değindik. İletişim sürecini, pazarlama iletişimi kavramını, tutundurma karmasını ve doğrudan pazarlama konusunu inceledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.